Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aşamalı da kasılacağız. En son 5200'düm. Çifte tantana haritası geldi. Evet, ben ama Frank'i yasaklayacağım. Emz oynayacağım. Yasaklamazlarsa. Piper, Shade, Mandy falan da olabilir. Cordelius da olabilir. Fark etmez yani, bir sürü seçenek var. Ben en son olduğum için şey alacak. Emzi yasaklamışlar. Ben de seçilmez büyük ihtimal. Seçilse bile büyük ihtimal Cordelius alırım. Charlie. Charlie de o kadar da iyi oynayamıyor. Diğerlerine göre iyidir bu. Zaten ekipte yakıncı yok. Sustururum bazı adamları. Lili. Tamam, ben de aldım hemen. Rakipte değişecek adam var mı? Rakibin kadrosu Lily, Bull, Nita. Yakıncılar var hep. Kimse karakter değiştirmedi. Tamam, başlayalım. Bastık emojimize. Hadi. Ben hücum yapacağım için hiç almayacağım. Oh, öleceğiz. Öldük. Hadi ya. Yine öldük. 8 elmas rakip. Hiper şarjlı ultim dolursa zaten direkt ortaya dalarım, alırım. Şöyle. Yok oldu hemen. Hiperli ulti geldi.
On elmas yaptılar. Hayır hayır. Canım bir fullensin. Hadi alın şu adamlar artık. Bizim yerimize geldiler. Çıkartmamalıyız. Kaçtılar. Bu tur gitti. Yine maça başlıyoruz. İki elmas aldım. Lily'nin ultisi var. Buraya gel. Tamam, çok güzel. Tamamdır. 5 elmasları var. Boş boşuna gitti aksesuar. Bir dakika, tamamdır. Oo, son anda. Tamam. O. Hadi ya. Yenildik. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bye.